Merhaba. Soğan sarımsak ekmiştim bu sene. Evin üstüne söktüm, böyle attım. İnşaatın içine. Bunların saplarını bugünkü işimiz bu. Köyde iş bitmiyor. Şu büyükleri sarımsak, böyle dişleri büyük olanları tohumluk ayırıyoruz. Bu şekilde. Bir kenara saklıyoruz. Mart ayı gibi, Mart ayının sonlarına doğru bizim burada öyle oluyor. Bunları dikiyoruz. Bu şekilde. Sarımsaklarım büyük olmadı, küçük oldu. Baharda bir yağmur tuttu. O yağmurda otlandı. O ara üst üste yağdığı için toparlayıp tarlaya giremedim ama bana yetiyor. Tohumluğuma da çıktı. Kışlığıma da çıktı. Bakın normalde her sene yaklaşık hepsi bu kadar oluyordu. Bu sene bunu da gördük yani. Bu kadar küçük de oldu. Otların içinde kaldı. Ben normalde evin üstüne getiriyorum bunları. 2 gün sonra şu şekilde yapardım. Bu şekilde toparlıyorum. Şu kadar oluyor. Sonra onları böyle sapıyla bir yere asıyorum. Yiyeceğimi bir kenara ayırıyorum. Kışlık bir tarafta, tohumluk bir tarafta ayırıyorum. Ayırdıktan sonra işte bana bütün, bütün kış yetiyor, artıyor bile. Sarımsağı olmayan eşe dosta da veriyorum. Bu şekilde. Böyle yani. Ben bunları toparlayacağım. Şu şekilde. Bayağı böyle muhafaza ediyoruz. Daha büyük yapıp tabii. Ben size şu anda göstermelik yapıyorum. Böyle sapı kopanları da bir yere seriyoruz. Bir çuvalın üstüne şöyle bir kenara. Orada kalıyor. Saplı olanları da asıyoruz. Bir de <coughs> erik şişelerim var. Tozdan öksürdüm. Toz iyi gelmedi bana. Erik şişelerim var. Şu şekilde. Kışlık. Burası komposto böyle. Burada erik inşaattan hep toz olmuş. Erik reçelim var. <coughs> Bakın.
Şehirde oturanlar böyle zeytin kaplarını, peynir kaplarını atmayın. Köyde akrabalarınız, kardeşiniz, kayınvalideniz, anneniz kim varsa bunları çöplere atmayın. Bunları biriktirin, getirin. Köyde bunlar ilaç. İnanın ilaç yani. Arasanız bulamazsınız köyde. Konserve yapıyorsunuz, komposto yapıyorsunuz. Yani köy yerinde bu ilaç, bildiğiniz ilaç. Çok lazım oluyor. Bakın benim akrabalarım halamlar, halamın kızı. Sağ olsunlar. Bana getirirler böyle. İşimi görürüm. Siz de öyle yapın. Atmayın, çöpe atmayın. Gel. Burada da soğanım var. Ben öyle çok soğan, sarımsak öyle çok bir şey yapmıyorum. Bir kızım, bir oğlum, zaten biri de eşim, biz 4 nüfusuz yani çok bir şey yapmaya da gerek yok. Kime ne kadar yapacağım yani, kaç kişiyiz ki zaten. Bunu yapmamın amacı yazın yemek için yeşillik olarak yiyoruz baharda. Böyle yaz ortalarında da taze soğanımız olsun diye bu şekilde yani kendime yetiyorum açıkçası. Oluyor. Yapınca oluyor. Yağmurdan dolayı böyle bakın. İçi boş. Şu şekilde. Yağmur bunları çürüttü. Yani otların içinde kaldı. Yağmurun içinde kaldı. Ama bana sonuçta taze yemek için kaldı mı kaldı, o bana yeter. Zaten kışlık için yapmamıştım. Yazın yemek için yapmıştım. İlkbaharda müthiş yağmur yağdı. Bildiğiniz 15 gün hiç ara vermeden ara ara hep yağdığı için bahçeye giremedim. Bahçeye giremeyince her şey otun içinde kaldı. Bakın şöyle çürüdü. Otun içinde kalınca da malum güneş görmedi. Hep nem, hep nem. Zaten her şey yağmur bittikten sonra da artık içinden çıkılmaz hale gelince ben de vazgeçtim. Ne olduysa dedim onu alırım. Allah bu kadar verdi. Yeter. Taze yemek için var sonuçta yani. Böyle. Bakın size evimin karşısındaki mısır tarlalarını göstereyim. Buyurun. Böyle. Bu üst katımız daha inşaat. Her yer toz. Kusura bakmayın.
Bu karşısı böyle mısırlık. Buranın insanları buğday, mısır ama genelde mısır. Mısır daha kolay mı geliyor, daha verimli mi oluyor bilmiyorum. Burayı sılaj yaptırdılar. Şu karşılarda kuru mısır. Fabrikalık. Tane mısır olarak satılacak döver biçerle. Şu karşıdaki görebiliyor musunuz bilmiyorum. Karşıda dağlar var. Keremali Dağı diyoruz biz oraya. Yani Sakarya'nın meşhur yaylalarından bir yerlerdir oralar. Pazarköy'dü işte Keremali, Acelle Yaylası, Kuzuluk tarafları yani burası Sakarya'nın herkesin hafta sonları gidip piknik yaptığı, ailece eğlendiği bir yerdir orası. Yani böyle yani. Bu şekilde. Bugün de böyle oldu. Bu şekilde her yer mısır. İncir ağaçları var işte. Köy. Köyümüz böyle. Şuraya bakın. Sılaj yapılırken sılaj dökülmüş orada. Makine dökmüş onu. Öyle yani. Abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Beğeni yapmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.